Şey, kaydetmeye unuttum da kaydetmeye başladım. Biz o, şey, ders videolarını teslim ediyoruz ya. Arkadaşlar elektron, proton, şey, pozitron, pozitron çarpıştılar, çarpıştılar. Sistemin toplam yükü ne kadardır? Elektronun yükü, pozitronun yükü. Pozitronun yükü, elektronun yükü sıfırdır, sıfırdır. Siz eğer, eğer bir elektronla bir pozitronu çarpıştırabilirsinizse, çarpıştırabilirsinizse, birisini hedef alıp diğeriyle fırlatıp çarpıştırabilirsinizse, biliyor musun ne olur? Sistemin toplam yükü sıfır, sıfır. Yeni bir parçacık açığa çıkar. Yeni bir parçacık açığa çıkar. O parçacığa gamma kvantı denir. Gamma kvant yüksüz parçacıktır. Ben burada tersini anlattım da burada tersini anlattım. Bir ışın dalgası, ışın dalgası, yüksek enerji ışın dalgası bir elektrona ve protona ve pozitrona ayrılabilir. Gamma kvantın yükü yok, yükü yok. Ama iki tane yüklü parçacık açığa çıktı. Burada bir gerçek resim. Bir, bir o bubble e, e, chamber'dan alınan bir resim. Bak bir bir, bir e, e, pozitron ve elektron açığa çıktı. Toplam yük ne kadardır? Süreç başlamadan önce toplam yük sıfırdı. Süreç bittiğinde de toplam yük o kadar olur. Veya bir pozitronla bir, e, elektronu çarpıştırarsınızsa toplam yük sıfırdır. Gamma ışını açığa çıkar. Yani biz e, yükün e, e, korunumlu olduğunu altını çizmek istiyoruz. Yük kuantum yapıya sahiptir. Yani doğada en küçük bir yük birimi var. Elektronun yüküdür, elektronun yüküdür. Herhangi bir yüklü objenin, bir yüklü mantar parçasının, yüklü bir toz parçasının toplam yükünü elektronun yükünün katları biçiminde gösterebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Ben bunları size vurgulamak istedim. Bir tane de dersi bitirmeden önce, dersi bitirmeden önce bir son örnek daha çözmek istiyorum. Arkadaşlar, e, isterseniz kime söyleyeyim? E, sizin herhangi biriniz, herhangi biriniz bana destek olursa hemen bir on puan ben ekstradan vereceğim. İsimlerinizi yazacağım. Bak diyorum ki aslında birçok şey yazmışım. Burada üç tane yük göstermişim. Q bir yükü, Q iki, Q üç yükleri. Birinci ile üçüncü yük. Birinci ile, birinci ile üçüncü yük. Beş mikrokulonluk yüklerdirler. Bak birinci ve üçüncü sarı renkli yükler. Artı işaretli beş mikro, mikro söz önü, mikro söz önü on üzeri eksi altı sayısını gösterir. beş çarpı on üzeri eksi altı kulonluk bir yüke sahipler bu sarı yükler. Bu mavi yük ise negatif işaretlidir. Negatif işaretlidir. Eksi iki mikrokulonluk ve eksi göstermişim de yazmayı unutmuşum. Ee, Eksi iki mikrokulonluk bir yüktür. Diyorum ki üç numaralı yüke etkiyen toplam kuvveti hesaplayabilir misiniz? Meryem katılmak ister miydin? Meryem katılmak ister miydin? Birçok şey göstermişim. Meryem gitti mi?
Yok hocam, buradayım.
Meryem, üç numaralı yüke, üç numaralı yüke etkiyen toplam kuvveti hesaplayabilir misin?
Hesaplarım.
Meryem sınavda, sınavda veya ödevlerde bak buradan buraya A, buradan buraya A, buradan da buraya A.
Hesaplayayım mı?
O zaman üçüncü yüke birinci tarafından etkiyen kuvvet, etkiyen kuvvet F bir üç olarak işaretledim. Bu kuvvetin büyüklüğü Coulomb yasasından hesaplanır. Bu kuvvetin büyüklüğü Coulomb yasasından. Birincinin mutlak değeri çarpı ikinci yükün mutlak değeri böyle aralarındaki uzaklığın karesi çarpı K sabiti büyüklüğünü hesapladım. Büyük bir kocaman bir sayı çıktı. on bir Newton çıktı. on bir Newton. Ha bu kuvvet nereye doğru? Neye bakmamız gerekir? Yüklerin işaretlerine bakmamız gerekir. Aynı işaretli yükler birbirlerini iterler. O zaman üçüncüye, üçüncüye birinci tarafından etkiyen kuvveti göstermek için üçü, kuyruğu üçüncünün üzerinde bulunan, bulunan bu ikisini birleştiren doğru boyunca itme kuvvetini göster.
İtmesi gerekiyor.
Bak üçüncüye etkiyen kuvvet kuyruğu bunun üzerinde. İkincinin birinci, üçüncüye uyguladığı kuvvet. İkincinin üçüncüye uyguladığı kuvvet. Bu kuvvetin F iki üç olarak işaretledim. Bu kuvvetin boyu Coulomb yasasından hesaplanır. Coulomb yasasından hesaplanır. İkincinin mutlak değeri çarpı üçüncünün mutlak değeri böyle aralarındaki burada arkadaşlar burada A yazmam gerekir. A yazmam gerekir. Ben burada biliyor musun? Buradan copy paste, paste yapmışım. Ondan hata yapmışım. A'nın karesi olması düzelteceğim. Size düzeltip göndereceğim. A böyle A'nın karesi bu kuvvetin büyüklüğü dokuz Newton çıkar. Ha bu kuvvetin yön kuyruğu nerede? Üçüncünün üzerinde. İtme mi çekme mi? İşaretlerine bak.
Çekme kuvveti olduğu için kendi şey elektrik
Teşekkür ederim. Batuhan teşekkür. Bak şimdi bu bu iki kuvveti, bu iki kuvveti akıllıca toplayabilirimse eğer, toplayabilirimse eğer üçüncüye etken toplam kuvveti elde etmiş olurum. Arkadaşlar akıllıca ne demektir? Ben uğraşmıyorum. Bu, bunu ve bileşenlerine ayıralım. Bunu bileşenlerine. Bu x ekseni, gör x ekseni, x, bu da y ekseni. Bu kuvvetin x bileşeni var mı? Vardır. Nasıl hesaplanır?
var.
Bak bu kuvvetin boyu çarpı kırk beş derecenin kırk beş derecenin kosinüsü kuvvetin size e, hangi bileşenini verir?
Cos kırk beş.
Ben yanlış mı yazmışım? Bir bakayım. E, burada burada ben lütfen ben burada yazarken i'yi i, i, burada i'yi yazmayı unutmuşum. Burada i şapkalını yazmayı unutmuşum. Bu kuvvetin boyu on birdir. on birdir. on bir yok yok. Hangisi de on bir? bir üç. Ha.
on bir çarpı cos kırk beş olmuyor mu hocam?
Evet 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 yazmışım. Bak X bileşeni görüyor musunuz? Ben burada I G'yi karıştı, yazmayı unutmuşum da. on bir çarpı on bir çarpı cos kırk beş olması gerekir. E, cos kırk beş e, e, cevabım doğru da cevabım doğru ama burada ben I G'yi yazmadığımdan bir şeyler karışmış. Bu bir üçün e, karıştırmışım. E, e, burada karıştırmışım.
X bileşeni on bir çarpı cos kırk beş iyi oluyor.
Evet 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 o, o bir üç on bir ise on bir çarpı cos kırk beş cos kırk beş eksi dokuz çıkar. Ben burada kosinüsü bunların yerinde yanlış yazmışım. Bak, bunların yerini yanlış yazmışım. Arkadaşlar o kadar sıkıcı, yorucu bir iş ki, yorucu bir iş.
Evet abi.
Buradaki burada i şapkalı olması gerekir. Söyleyebildim mi? Burada ise I şap
Evet. Y ekseninde on bir çarpı sin kırk beş şey oluyor.
Evet evet J şapkalı olması gerekir. Cevabı doğru yazmışım da arada o i'leri j'leri unutmuşum. Meryem anlat, Meryem gitti. Meryem gitti, canı sağ olsun. Arka anladınız mı burasını? He, bu net bu.
Evet hocam.
Bak, ikisini toplu net kuvvetin büyüklüğünü hesaplamak için bunun x bileşeninin karesiyle bak net kuvvetin x bileşeninin karesiyle y bileşenin karelerinin toplamının kare kökü. Bak bu net kuvvet sekiz Newton çıkar. Ha, bir de ki net kuvvetin x ekseni oluşturduğu açı biz şeyden e, hesaplayabiliriz. E, X, e, net kuvvetin y bileşeninin x bileşenine olan oranı net kuvvetin x ekseninde oluşturduğu açının tanjantını verecek. Oradan o açıyı hesaplayabilirsiniz. Arkadaşlar ben burada bir sürü örnekler yazmışım. Bir sürü örnekler yazmışım. Bakın bir sürü örnekler yazmışım. Bu örnekleri ben e, sizin kendinizi denemeniz için örnekler olarak isimlendirmişim. Bu örnekleri kitaplardan almışım. Kitaplardan. Örneğin karenin köşelerine konmuş yükler, konmuş yükler. Ee, sol alt köşedeki, sol alt köşede bu yüke etkiyen net kuvvetin yatay ve dikey bileşenlerini hesaplamanızı istemişim. Veya burada bir başka bir örnek. Başka bir örnek. Ee, lütfen basit fakat öğrenciler yapamıyorlar. İki tane özdeş iletken küre. İki tane özdeş iletken küre. Birisinin yükü Q bir olsun. Birisinin yükü Q bir olsun. Diğerinin yükü Q iki olsun. Aralarındaki uzaklık, aralarındaki uzaklık elli santimetredir. Bak.
İki tane özdeş iletken küre, altını çizmek istiyorum. İletken küre. Aralarındaki mesafe elli santimetre. Bunlar birbirlerini sıfır virgül yüz sekiz Newton'luk kuvvetle çekiyorlar. Dolayısıyla Q bir ve Q ikinin işareti nedir?
Zıt.
Zıttır. Şimdi diyor ki, diyor ki daha sonra bu küre birbirlerine temas ettir, ettirildiler. Bir telle birbirine bağlandılar ve ayrıldı, tel kaldırıldı. Diyor ki o temas ettirilip ayrıldıktan sonra bu küreler birbirlerini itmeye başlıyorlar. İtmeye, böyle bir kuvvetle itmeye başlıyorlar. Diyor ki kürelerin e, başlangıçta sahip olduğu yük miktarlarını hesaplayınız. E, Batuhan, biz e, ile özdeş kürelerse birbirine temas ettiklerinde yüklerini paylaşacaklar değil mi? Q bir artı evet evet yani ki temas edip ayrıldıklarında aynı yüke sahip olacaklar.
Evet, o yüzden aynı olacak yükleri.
Sahip oldukları yük toplam yükün yarısına eşit olacak değil mi?
Evet hocam.
Evet. Siz oradan her bir yükün, her bir her bir kürenin ne kadar yüke sahip olduğunu hesaplayabilirsiniz. Ben düşündüm ki burada bir başka örnek çizmişim. Ben düşündüm ki size ödev olarak belki bu, bu sorulardan birkaçını size ödev olarak vermek düşünüyordum, düşünüyordum. Onun için yazdım. Şimdi ben karar vermiyorum. Yarın biz ders yapmayacak. Neden ders yapmayacak? Yarın on beş Temmuz ve bize dekanlıktan gelen yazılar resmi tatillerde ders yapmak yasaklanmış. Ders, yarın ders yapmıyoruz. Fakat bir sonraki derse geldiğimizde bu, bu e, e, Perşembe günü benim ilk yapacağım şey ne olacaktır? İlk quiz, ilk Coulomb yasasının uygulanmasıyla e, basit bir basit bir quiz yapacağım. Ben bu e, örnek soruları size sergiledim. Burada quiz sorusunu göstermeyeyim, göstermeyeyim. Bu örnek soruları, örnek soruları size yazdım ki sizin elinizde biraz çalışmanız için, çalışmanız için.
Hocam bu P D F'i ne zaman yüklersiniz?
E, ben e, biraz dinlenim, akşama doğru yüklerim, tamam mı? O ufak tefek hatalar, hataları da düzelttikten sonra e, arkadaşlar e, şimdi e, ben derste kullandığım bir laf var.
Tamamdır.
E, baka baka öğrenilmez, yapa yapa öğrenilir. Devamında da diyorum ki öğrenciler genelde canlı e, konuşma halinde olduğumuzdan e, küsmüyorlar, küsmüyorlar. Devam ediyorum ki baka baka öğrenilseydi e, kedi ne olurdu? Kasap olurdu değil mi? Arkadaşlar insan sadece kendi eliyle bir şeyleri yaparken yaparken öğrenir. Biz de bir halde ki bu şey, şey, e, belki sen kaç ders alıyorsun?
Ben bir tek bu dersi alıyorum hocam.
Kaç ders?
Bir tek bu dersi alıyorum ben.
Aferin ya, aferin Berk. Sen o zaman senden senden çok daha başarılı bir şey, katılım bekliyorum, tamam mı? E, Batuhan sen, sen kaç ders alırsan Batuhan?
Tamam hocam.
Benim üç dersim var da haftanın beş günü ders var hocam.
Of. Of Batuhan çok çok bir zor işin altında. Sen sen neden neden üç ders aldın?
Ee, ben Erasmus'tan dolayı alttan birkaç dersim vardı da onları tamamlıyorum.
Sen, sen, sen kaçıncı sınıftasın şu anda?
Ben normalde mezun olmam gerekiyordu da bir sene uzattım.
Of. Of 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 of. Ee,
O şekilde hocam. Ee, Erasmus'un acılarını çekiyorum ya.
Batuhan, Batuhan, e, bunun ne kadar zor olduğunu ben anlıyorum. İnşallah sen de. E, e, ben şüphesiz size yardımcı olacağım ama yardımcı ne zaman olabilirim? O zamanki siz bir şeyler yaparken, değil mi? Lütfen bu örneklerde bir deneyiniz. Örneğin, örneğin. Arkadaşlar bir başka örnek. Ben normal derste bu örneği yaparım. Bu örneği yaparım. Bundan zor örnekleri de yaparım. İki tane e, e, iletken küre var. İletken küre var. E, yüklendiler. E, herhalde hatırlıyorsunuz. Birbirine temas ediyorlar başlangıçta. Yüklendiler. Yükler özdeş e, eşit paylaştılar. İttiler, birbirlerine uzaklaştılar. Teta açısı yapacak şekilde uzaklaştılar. İpin uzunluğu L olarak verilmiş. Şimdi denir ki, denir ki bu teta açısı çok küçük bir açı. üç derece, beş derece, sekiz derece. Yani bu, genelde eğer bu açı, açı, açı on derecenin, on bir derecenin geçmiyorsa o açının sinüsü tanjantına eşit çıkar. Görebilirsiniz yani ki on derecenin tanjantıyla sinüsü aynıdır. sekiz de, yaklaşık aynıdır. altı derecenin tanjantıyla sinüsü aynıdır. Denir ki bu teta açısı, kitaptan aldım, Holiday'in kitabından aldım. Bu teta açısı, teta açısı o kadar küçük ki açının tanjantının yerine sinüsü yazabilirsiniz eğer, ispat ediniz ki, ispat ediniz ki e, Q yükü verilmiştir. İpin uzunluğu verilmiştir. Bu e, ipte asılı kütlecikler M olarak verilmişler, verilmişler. Denir ki bu yükler dengedeyken aralarındaki uzaklık X böyle bir ifadeyle hesaplanabileceğini ispatlayınız. Lütfen, lütfen e, deneyiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Oldukça kolay. Örneğin birinci etken kuvvetleri göster. Birinci etken hangi kuvvetler var? Kime? Meryem e, yoktur. Meryem birinci bu, bu birinci bunu birinci söyledim. Buna etken hangi kuvvetler var? Yer çekimi kuvveti var mı birinci etken? Yer çekimi kuvveti.
Var hocam.
Yukarıdan aşağıya doğru yönelmiş kütle çekim kuvveti var. Başka hangi kuvvet var birinci etken kuvvet? Bir, birinci, ikinci tarafından etken elektriksel kuvvet var mı?
Ee, evet.
Elektriksel kuvvet, itme kuvveti mi, çekme kuvveti mi?
İtme kuvveti
İtme kuvveti nereye doğrudur? Kuyruğu birincinin üzerinde itme kuvveti.
diyebilir
Kuyruğu birincinin üzerinde itme kuvveti. Birinci etken ağırlık kuvveti var. M G kuvveti var yukarıdan aşağıya doğru. İkinci yük tarafından birinci etken itme kuvveti, elektrostatik itme kuvveti var. Başka kuvvet var mı? Başka kuvvet var mı? Hemen cevap bekliyorum. Arkadaşlar bu ip olmasaydı bu burada durur muydu?
Durmazdı, itme
Ha, gerilme kuvveti
İpteki gerilme kuvveti var.
kuvveti var.
Bakınız M G kuvveti var. Kuyruğu bunun üzerinde yukarıdan aşağıya doğru. Buna etken elektrostatik itme kuvveti var. Kuyruğu bunun üzerinde e, sola doğru yönelmiş itme kuvveti, elektrostatik itme kuvveti. X'in karesiyle ters orantılıdır değil mi? Bir de ne vardır? İpteki gerilme kuvveti kuyruğu Q birin üzerinde, kuyruğu Q birin üzerinde yönü ip boyunca, ip boyunca, ip boyunca yönelmiş bir gerilme kuvveti var. Bak M G kuvveti, elektrik Coulomb kuvveti, bir de ipteki gerilme kuvveti. Bu dengedeyse, dengedeyse bu üç kuvvetin toplamının kaç olması gerekir? Üç kuvvetin toplamının kaç olması gerekir? F eşittir M A yasasından. Bu yüke etkiyen toplam kuvvet, üç kuvvetin toplamını bunun kütlesiyle ivmesinin çarpı. İvmesi kaçtır bunun? Duruyor burada. Sıfırdır değil mi?
sıfır olmuş. Evet.
Evet, siz ne yapmanız gerekir? M G kuvveti artı elektrostatik itme kuvveti, ipteki gerilme kuvveti. Üçünün vektörel toplamının sıfıra eşitlemeniz gerekir. Bir vektörün sıfır olması için o vektörün x bileşeninin kaç olması gerekir? Bir vektörün sıfır olması için o vektörün x bileşeni sıfırdan farklı olabilir mi?
Aa,
Bir vektörün sıfır olması için o vektör, bir vektörün x bileşeni sıfırdan farklı ise o vektör sıfır olabilir mi?
hayır.
Yani ki bir vektör sıfır ise, sıfır ise o vektörün y bileşeni sıfırdan olamaz ki.
İkisi de sıfırdan farklı olmalı.
Bakınız, siz buna etkiyen bütün kuvvetleri toplayıp toplayıp x bileşenler kuvvet toplam kuvvetin x bileşenini sıfıra eşitlemeniz gerekecek. Buna etkiyen toplam kuvvetin y bileşenini sıfıra eşitlemeniz gerekecek. İki tane denklemi bir arada çözmeniz gerekecek. Söyleyebildim mi? Bakınız lütfen ben genelde genelde ben derste derste ben daha hareketli anlatıyorum da çünkü göstermek burada pek çizme imkanım olmuyor.
Evet hocam.
Arkadaşlar ben bunları kendinizi denemeniz için bir başka örnek, bir başka örnek. Örneğin, örneğin ne, ne diyor? Bir bak, bir metal para var. Bir metal para var.
Bu metal paranın on üzeri eksi yedi kulonluk bir yüke sahip olması için bak bu metal paranın artı artı on üzeri eksi yedi kulonluk yüke sahip olması için kaç tane elektronun bu metal paranı terk etmesi gerekir? Oldukça basit bir soru. Bak bir metal para var. Metal para var. Bunun on üzeri eksi yedi kulonluk bir yüke sahip olması için bir sürü elektronun o paranı terk etmesi gerekir değil mi? Bir sürü elektronu o paranın içinden çekip çıkarmanız gerekiyor ki o paranı siz artı işaretli yüklerde yükleyebilirsiniz değil mi? Diyor ki diyor ki
Bu değeri elektronun yüküne bölmemiz gerekmiyor mu tek?
aferin aferin. Yani ki biz biz kolayca bu yükü elektronun yüküne bölerek kaç tane elektronun o paranı terk etmesi gerektiğini görebiliriz. Arkadaşlar ben burada sizin kendinizi denemeniz için bir, birkaç tane soru yazdım, soru yazdım. Cuma günü, Cuma günü Coulomb yasasından quiz yapacağım, quiz yapacağım. Bugünkü derslerde zorlanmadınız, anlamakta zorlamadınız değil, anlamakta hiç zorluk çekmediniz. Yani ben zorlanacağınızı sanmıyorum. Bir basit quiz yapacağım Cuma günü ve Cuma günü, Perşembe günü, Cuma Perşembe günü ders saatinde ben şey atacağım size.
Perşembe günü hocam.
E, linki atacağım size. E, ve Perşembe günü e, bir sonraki konuya elektriksel alan konusuna başlayacağım. Çünkü önemli olan, önemli olan bizim yol alabilmemiz. E, bugün derse katılmayan beş öğrenci var. sekiz öğrenciden e, e, neydi kız Ulusoy, Ulusoy vardı. İlk derste sonra ayrıldı gitti. Dört öğrenci katılmamış. O dört öğrenci benim bildiğim öğrenciler. Kapasitelerinin e, e, olmadığını söylemeyeyim de ama yapamıyorlar, yapamıyorlar. Ama derse gelmezlerse hiç yapamazlar. Arkadaşlar bugünkü dersi ben burada bitirmek istiyorum. Bende devamı var dersin ama e, öğrenci sayısının az olmasından dolayı <coughs> ben bugünkü dersi bitirmek istiyorum ve sizi e, Perşembe günkü derse bekliyorum. E, lütfen e, biraz sonra bu P D F'i o ufak tefek hataları düzeltmeye çalışıp yükleyeceğim şeye. Ders videolarını da yükleyeceğim şeye, sizin o Moodle sayfasına. E, oradan çalışınız. Ama lütfen e, beni derslerde yalnız bırakmayınız. Kamerası olan var mı? Bir açsın bakayım kimlerle bugün konuştum ben ya. Yok mu? Hiçbir kimsenin kamerası yok mu? Arkadaşlar inanamıyorum ya. on bin
Biz buradayız hocam, sıkıntı yok.
o yok yok ben sizi görmek istiyorum. Cebinizde on bin liralık e, telefonunuz var, e, bilgisayarın kamerası mı yok?
En azından telefonun kamerasına bağlansaydınız da quiz yapacağım ya, canlı quizlerde sizi görmek isteyeceğim. Lütfen kameralarınızı çalışır duruma getiriniz veya cep telefonlarınızı şeye, e, e, bilgisayara bağlamayı unutmayınız. E, arkadaşlar e, bugün kaçta? İki saatte ders yapıyorum. İki saat ders yapıyorum. Biraz e, erken bitirdim gibi geldi bana. E, bunun nedeni e, inanın ki e, diğer arkadaşların derste olmaması. Söyleyebildim mi? E, bugün ayrılalım. Perşembe günü görüşmek üzere. Ama lütfen Perşembe günü kameralarınızı çalışır görmek istiyorum. Berk oldu mu?
Tamam hocam.
Tamam. E, o zaman e, sorularınız var mı? Dersle ilgili bir sorularınız var mı? Dersle ilgili sorularınız var mı? Benim unuttuğum, belki söylemediğim bir şeyler olabilir. Çünkü biliyor musun? Unuttuğum değildir. Bu normal dönem değildir. Siz hepiniz bu dersi daha önce görmüşsünüz. Bir şekilde bir, bir şeyleri biliyorsunuz. Ben onların üzerinde durduğumda durduğumda çok daha sıkıcı oluyor ders. Yani bildiğiniz şeyler pek üzerinden özet olarak yani üzerinden geçtiğim konuların. Artık arkadaşlar ben kapatıyorum bilgisayarımı, tamam mı?
Görüşmek üzere hocam.
Oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Lütfen, lütfen e, beni derste yalnız bırakmayınız. Oldu mu? Görüşmek üzere. Teşekkür ettim gelenlere. E, çata girdiniz mi?
İyi günler.
Çata numaralarınızı giriniz. Çata numaralarınızı giriniz ayrılmadan önce. Kim e, şeyde kalsın. Çünkü ben onları teslim ediyorum.
Okul numarası mı?
E, okul numara ve isminizi çata yazınız. Çata yazınız. Orada bilgisayarda duruyor ya. Ben onları kimlerin derse geldiğini görmem için. E, e, oldu mu arkadaşlar? En azından bugün tamam görüyorum da ama üç gün sonra, beş gün sonra kimlerin olduğunu ben unutacağım. Ama onları ben o chat şeyinden, dosyasından kimlerin derste olmadığını görüyorum. Ee, bir öneri vardı ki derse devamdan dolayı not verelim. Ben ondan yanayım ama şimdilik arkadaşlar istemiyorlar. Ama derse devamdan dolayı da bir ek bir not gelebilir, gelebilir, onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar böylece herkes ismini girdiyse ben bakayım chat'tan neler vardır. Ee, Berk, Berk vardı, Batuhan vardı, Meryem vardı.
Girdik hocam.
Tamam arkadaşlar. E, o zaman görüşmek üzere. Kapatıyorum. Teşekkür ettim geldiğiniz için.
İyi günler hocam.
İyi günler.
İyi günler. İyi, iyi, ders yalnız bırakmayın beni.
İyi günler hocam.
Kapattım. İyi günler.